Bugün birlikte yeşil domatesin yemeğini yapacağız. Yeşil domatesi normalde hep turşularda kullanırız. Ancak bu yemeği denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun için 10 adet kadar yeşil domatesimi bu şekilde önce ortadan ikiye, sonra o parçaları da 4'e ayırarak bu şekilde parçalara ayırdım. 2 tane mor soğanımı bu şekilde piyazlık olacak durumda doğradım. 1 adet kapya biberimiz var. Ben burada çiçek biber kullanıyorum. Yeşil şöyle çiçek biberler var. Tabi bundan yoksa normal yeşil biber de kullanabilirsiniz. Ben bundan bir avuç kadar kullandım. Normal yeşil biber kullanacaksanız 3 adet kadar yeterli olur. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağım var. Burada 3 diş iri diş sarımsağım, birazcık yani 1 yemek kaşığı kadar limon suyum ve 1 tatlı kaşığı kadar da esmer şeker var. Bunları karıştırdım. 1 çay bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde pirincimiz var. Suda bekletilmiş, yıkanmış durumda. Baharat olarak da sadece fesleğen ve tuz kullanacağım. Birer çay kaşığı olacak şekilde yemeğimizin yapımına geçebiliriz. Yemek tenceremize zeytinyağımızı koydum. Şimdi üzerine piyazlık doğradığımız soğanları ilave ediyorum. Ve soğanlar biraz böyle suyunu salana kadar kavuruyorum. Soğanlarımızın üzerine pirincimi ekliyorum. Bir iki dakika 3 dakika kavuracağım. Ondan sonra diğer işlemlerle devam edeceğim. Üzerine kapya ve yeşil biberimi de ilave ediyorum. Biraz da bunlarla birlikte kavuruyorum. Yemeğimizin ana malzemesi olan yeşil domateslerimizi artık ilave edebiliriz. Tamamını ekliyoruz. Ve üzerine sarımsaklı hazırladığımız bu karışımı ilave edeceğiz. İçerisinde çok az esmer şeker ve limon da vardı. Bunu da ilave ediyorum. Baharat olarak da sadece fesleğenimiz ve tuzumuz vardı. Baharatını da ilave ettim. Şimdi domates zaten sulanacak ama çok az daha bir su ilave ediyorum. Sadece yarım çay bardağı kadar. O da pirinçler daha rahat yumuşasın diye. Çok güzel kokular geliyor ve rengarenk bir yemek oldu. Altını kısa aldım ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Yemeğimiz servise hazır. Tüm malzemeler yumuşacık pişti. Hem rengarenk görünümüyle hem de değişik tadıyla bu yemeği denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.